Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, bir, bir değişik oyunlar serimizde bir oyunu tanıtacağım sizlere. Ee, gerçekten oynayınca bırakamayacağınız ve gerçekten eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Ben sevdim. İnşallah e, tanıttığım oyunu sizler de seversiniz diyorum. Arkadaşlar oyunu ben e, hileli indirdim. İsteyenler için linki aşağıda hileli olarak vereceğim. İsteyenler için de hani hilesiz oyun, yani oynayı sevenler için de Google Play'de e, ya da e, işte Android, Android diyorum, iOS yani Apple telefonlarda ya da iPad'lerde mevcut bir oyun. Yani iPad'de var mı bilmiyorum ama normal telefonlarda var. iOS sistemli telefonlarda var yani. Ben Android'de oynuyorum biliyorsunuz, bildiğiniz gibi. Ee, arkadaşlar oyunun adı Loop, Loop Taxi diye bir oyun. Ee, ben bunu daha önceden oynamıştım. En iyi puanım yetmiş. Bugünkü en iyi puanım da kırk. Ee, tabii ki hileli indirirseniz siz bilirsiniz, size kalmış. Bu aşağıda gördüğünüz şurada araba simgesi var. Buna tıklayıp burada ara, araba özelliklerine dikkate alıp, tabii sizde bunlar kilitli olacak. Ama tabii hileli indirirseniz paranızla hepsini açabilirsiniz. Ee, oyunda en fazla kişi alan araç bu ama yavaş tabii ki. Mesela bu araba, şu üç araba oyuncusu şuradaki gördüğünüz. En hızlı arabalar yüz altmış basıyor ama bir kişi alıyor. Yani bununla iki saat oynarsınız ama bu yavaş gidiyor şu metrobüs. Ama on kişi alıyor. Gerçekten güzel bir araç seçimi. Ben hep onu sürüyorum. Şöyle de şu sarı dolmuş en son. Oyuna girdiğinizde bu arada göstereyim. Loop taksi bu. Loop taksi daha doğrusu bu. Sarı taksi normal. Buradan işte açarak gidiyorsunuz. Ee, şey diyecektim arkadaşlar. Ne diyecektim abi? Ne diyecektim lan? Ha, hileli indirme, indirme linkini de söyledim aslında. Gerçi söyledim evet. Ee, ben şimdi otobüsü alayım. Aşağıda vereceğim indirme linkini söyleyeyim. Seç diyoruz ve buradaki map'ler var. Arkadaşlar buradan map'leri satın alabilirsiniz. İlk başta sadece bu map açık. Şurada gördüğünüz soldaki. E, bunları isterseniz parayla alabilirsiniz. Bunlar daha zor map'ler. Hepsine bakacağız. E, şimdi oynaya tıklıyorum. Arkadaşlar sağ taraf gaz, sol taraf ise, bu arada ben bunu söylemeyi unuttum. Oyuna girdiğinizde arkadaşlar, oyna dediğinizde eğer bir hani yol kesiminde çok durursanız gördüğünüz gibi bakın çekici geçti az önce yanımdan ve sizin o arabanızı çekiyor. Mesela bekleyelim, bakın gördüğünüz gibi paranızdan da yirmi dolar yirmi lira gidiyor. Öyle düşünün. Ee, sağ tarafta hani gaz pedal tipi diye bir şey yok hani. Ama sol tarafta fren, yani şurada görünmeyen şeyler var.
Ama sağa bastığınızda gaz, sola bastığınızda ise fren. Ben sadece bir kere gaza basıyorum ve her köşede duruyor. Gördüğünüz gibi duruyor. Mesela gaza bastım bir kere, yol boş ve amaç arkadaşlar karşıdaki e, yolcuları alıp diğer bölgeye bırakmak, yani diğer karşı tarafa bırakmak. Amaç bu. Ve ben bunda en fazla yetmiş yaptım. Gördüğünüz gibi çekiciye F iki koyduk baba. on kişi taşıdık, şimdi yirmi oldu. Böyle de kırmızı işaret kırmızı işaretli o kırmızı, kırmızı işaretli yani kırmızı ışıkları yakar ve gerçekten oyunda çok işinize yarar. Çünkü arabalar duruyor, siz beleşe basıyorsunuz, alıyorsunuz adamı, geliyorsunuz. Ee, ana adamı unuttuk. Bu arada sağ taraftan böyle hediye kutusu çıkabilir. Siz oynadıktan sonra çevir diyorsunuz ve bu da ödül çarkı oluyor. Bakalım ne çıkacak. Evet, para çıktı. Zaten bir şey, bir işimize yaramıyor para. dört yüz lira neyime yarayacak. Ee, evet arkadaşlar, şimdi buradan başka bir map'e gireceğim az sonra. Burada biraz daha oynayayım. Ben buna löp löp taksi diyorum bu arada arkadaşlar. O yüzden takside bugün gerçekten güzel bir gün. Ah be lan, nasıl yaptım onu? Arabaya direkt çarpınca tabii ki eğleniyorsunuz. Abi bas gaza. Basılı da tutabilirsiniz gaza. Ee, ama bakın mesela yolun ortasındayken falan yaparsanız yolun ortasında durmuyor. Sadece yavaşlıyor. Mesela bakın. Durun bir dakika. Lan oğlum göstereceğim bir dakika. Bakın yavaşladı sadece. Ben bastım hop yavaşladı. Durmuyor yani. Onu söylemek istedim. Şimdi map değiştirelim. Aa, yine hediye geldi. Salak da mesaj atıp duruyor. Yine dört yüz lira geldi. Bok gibi. Ama gitsene kardeşim. Mal mıdır nedir ya? Ezan okunuyor bu arada. Aziz Allah diyelim. Evet arkadaşlar, başka bir map'e girelim hemen. Yani geçelim. Şöyle tıklayalım. Bu arada şu, şu sol taraf, yani oyna diyorsunuz. Ve buradan map'ler çıkıyor. Gördüğünüz gibi buradan ben şunu seçeceğim. Bunda sadece arkadaşlar gördüğünüz gibi tren geçiyor ve siz bu yoldan biraz daha zor. Sana para çıkıyor arkadaşlar. Bunu da söylemekte fayda var. Yani oyun bittiğinde on katı fazla para alıyorsunuz. Benim bildiğim öyle. Mesela şimdi çarpalım bir. Bakın mesela yüz lira oldu.
Bu arada video falan izleyerek e, paranızı arttırabilirsiniz. Bu tabii ki map zor. Yani normalinden tabii ki de zor. Ben normal oynuyorum genelde. Size ulan be, kırmızı ışık yanıyor diye. Onlar yanmaz ki tabii. Bu arada şunun da bug'u böyle bir şey. Gördüğünüz gibi değişik bir şeyler oluyor. Çok komik değişik bir şey. Bekleyelim biz geçsin. Diğer map'i de göstereceğim. Başka araçlar da göstereyim sizlere. Çünkü tek araç olmaz. Sıkıcı. Bu sadece fazla kişi taşıyor o kadar. Hemen değiştirelim aracı. Ee, ne seçelim? Gördüğünüz gibi tanklar falan da var. Şöyle göstereyim. Bunlar tabii ki az kişi alıyor ve az gaz, yani gaz şey, hızı az. Gördüğünüz gibi. Yani belki tankı merak etmiş. Hatta ben size bir en son hızlı arabayı göstereyim. Ondan meraklan, meraklanmanızı istiyorum. Meraklanmanızı istiyorum. Girelim. Aa, diğer map'e girecektik lan, değil mi? Dur. Şuna çarpalım hemen. En son map'te askeri bölge map'i. Gördüğünüz gibi ateş falan ediyorlar ama tankınız olursa tankta işe yaramıyor arkadaşlar. Tankın ne özelliği var derseniz işte bu masa gördüğünüz gibi dur. Bir dakika arkadaşlar. Şu roketlerin olduğu yerden geçeceğim. Bakın geçti. Ama hasar birazcık alıyor tabii ki. Kaç kere de geçerseniz. Bakın hasar yedi. Ama şu anda ölmedik. Gördüğünüz gibi yiyor. Ama bir şey olmuyor. Tabii ki çok yerseniz aracınız patlar. Ee, sıfır. Burada beş yaptım ilk defa. Çünkü ben hep burada oynuyorum. Arkadaşlar biz sizlere e, polis araçları falan da var. Bunları siz sürersiniz. Linki aşağıda vereceğim dediğim gibi. Ben e, hileli olan linki vereceğim. İsteyen arkadaşlarımız ise indirebilirler. Şöyle kırmızı spor arabayı alalım. Aynen kırmızı. Şimdi hızına hayran kalacaksınız bence. Gördüğünüz gibi abi intro, şeysiz bile. Introsu da yok. Nitro. Intro diyorum lan. Nitrosu da yok gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şimdi nitrosu bile var. Oha! Oha! Abi ilk defa görüyorum böyle bir şey. İlk defa yaşadım lan. Nitro alıp arabayı vurunca uçuyor lan. Süper. Arkadaşlar dediğim gibi bağımlılık yapan bir oyun. Ve bence çok eğlenceli. Ama bu arabada sadece bir kişi alabiliyor. O yüzden çok kötü. O, o, bak, o bakış açısından çok kötü. Ama jet gibi araba. Bu arada arabaları modifiye edemiyorsunuz. Bence bu kadar yeterli. Çok da video uzatmayayım.
Oha oha tamam. Evet arkadaşlar, bir tane daha değişik oyun bölümünü bölümünün videosunu çektim. İsterseniz gördüğünüz gibi şuradan giriş yapabilirsiniz. Google hesabınız varsa. Ayarlarda da dil var. Ses efektleri, müzik. Mesela buradan kapatabiliriz. Ama oyunun sesi. O yüzden telif falan yemeyiz. Ama ben yine de kapatayım. Zaten videonun sonuna geldik. Ee, evet arkadaşlar. E, bir sonraki değişik oyunlar serisi, baş, serisine diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, beğenmeyi, like, ulan ben de her videoda bunu söylüyorum. Beğenmeyi, like atmayı, ikisi de aynı şey zaten. Like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yorumlar gerçekten hani atarsanız iyi olur. Abonelerle seri gelecek. Bunu merak etmeyin. Sadece kitlemizin, abone sayımızın biraz daha artmasını bekliyorum. Art, yani biraz daha ben bir numara var kafamda. O sayıyı geçelim. Abone olmakta tabii ki o sayıyı geçelim ve abonelerle video tabii ki çekeceğim. Asla bunun için hani abi çekmeyecek miyiz falan diye hiç e, bir kafanızda soru oluşmasın. E, arkadaşlar e, dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve hoşçakalın arkadaşlar.
Yeah.